Taş hastalığı erkek kadın ayırt etmeden 5-6 kişiden birisine rastlanan çok yaygın bir hastalık. Fakat bu hastalığa daha dikkatli baktığımızda bazı bölgelerde ve bazı ailelerde bu hastalığın sıklığının daha yüksek olduğunu görüyoruz. Bu da diyetsel ve çevresel faktörlerin taş hastalığında çok daha önemli bir rolü olabileceğini bize gösteriyor. Bu hastalara baktığımızda öncelikle mekanizmayı anlamak için söylemek istiyorum. Böbrekler tüm vücuttaki kanı süzen bir süzgeç görevi görüyorlar. Buradaki süzülen bir maddelerin tamamı böbrekteki idrar havuzuna atılıyor. Bu havuzda eğer gereğinden fazla tuz varsa, yeterli su yoksa ve bu maddelerin birbirine yapışmasını engelleyen inhibitör maddeler dediğimiz sitrat ve magnezyum yoksa taşlar orada bir küçük çekirdek oluşturarak vücudumuzda birikmeye başlıyor. Ve su içmediğimiz takdirde bu taşlar yavaş yavaş büyüyerek taş hastalığını oluşturuyor. Peki biz ne yapmalıyız? Özellikle taş hastalarında su içiminin mutlaka günde 8-10 bardak civarında olması gerekiyor. Bunun dışında tuz tüketiminin mutlaka minimal seviyeye indirilmesi ve inhibitör maddeler dediğimiz limonata, portakal suyu ve sitrat içeren gıdaların oldukça günlük belirli miktarda tüketilerek bunun yanına diyette magnezyum içeren gıdaların eklenmesi çok faydalı.